Evet arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Sizlerle bugün iki tane sipariş ettiğim ürün var. Biri mikrofon, biri de mouse. Çünkü bunlarda eksiklik yaşıyordum ve artık bilgisayara da video çekmek istiyordum. Bilgisayardaki oyunlardan. Öncelikle mouse'umuzu açalım. HP'nin Gaming Mouse 160 Gaming M160 mouse'u. Çok güzel kargolamışlardı. Video uzun sürmesin diye kargolarını birazcık yırttık. Şimdi bakalım. Işıklı mışıklı işte gaming tam güzel bir mouse. Denemesini falan biz yaptık aldığımız yerden. Onlar kendileri kargoyla gönderdiler. İyi bir yer. Trendyol vasıtasıyla aldım ucuza. Size de tavsiye ederim. Baya güzel ışıklı. Şöyle burada da gösterdiği gibi renkler değişerek geliyor. Sade düz renkler yok. Umarım mikrofonumuz da iyi olur. Zaten bilgisayardan ekran alacağım için kameradan çekmeyeceğim. O yüzden mikrofonu falan her şeyi halledeceğim. İçlerinde garanti belgeleri de mevcut. Şöyle göstereyim. Bu bir tık daha düşük seviyede kargolanmış ama Snowpy Rampage olduğu için iyi. Şuradan rengini falan ayarlıyorsunuz. Çalıştırması falan. Şöyle bu kadar bir boy var. Belli bir mesafede yaklaşırsanız bayağı da iyi çalışıyordur. Hatta şöyle hemen söküp